Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte BrawlStars çekeceğiz arkadaşlar. Yani de oynayacağız. Evet, başlayalım arkadaşlar. Dayımla çekiliş yapacağız arkadaşlar. Bunu her videoda söylüyorum. Bin abone olduktan sonra tabii ki. Evet, şimdi başlayabiliriz. Arkadaşlar sizden oynamak istiyorum. Abone olun, like atmayı unutmayın. Abone olun, tablet olsun. Telefon e, şey like atan telefonu olsun. Eğer ikisi olanın da e, yorum yapan da dileği gerçek olsun arkadaşlar. Evet, başlayalım. Knockout oynayacağız arkadaşlar. <coughs> Ay. Evet, başlıyoruz ve çok değişik bir yerde. Gemide başlıyoruz arkadaşlar. Gemideyiz şu an. Sizi denize atacağım. Görüşürüz.
China gotta work.
Görürsünüz. Evet arkadaşlar, inşallah bugün bir karakter açacağız. İnşallah, bilmiyorum ama açar mıyız? Evet arkadaşlar.
I got you good.
Evet. Şu an bakın. Gördüğünüz gibi.
This is one wicked ripper. You start.
Aa, burada bot falan da var. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Mesela bot mod. Bunlar botu oyun veriyor. Arkadaşlar mesela bunlar gerçek oyuncu. Neden arkadaşlar? Çoğu oyuncu e, gelmeyince bunları veriyor bize. Gel lan bu. Lan El Primo'yu öldürdüm.
Why I order.
Turu kazandık. Ve maç bitti arkadaşlar. Çok güzeldi. Sizce nasıldı?
One wicked ripper.
Evet, on beş seviyeyiz. on beş kademeye yükseldik.
China gotta work.
Çok güzel. Evet. Başlayalım.
Jabroni.
Şimdi çok çılgın bir şey geliyor. Sürpriz.
Seriously? This.
Ne oldu ya? Ha. Yes be, kazandık.
Yeah.
Evet, şu an ilerliyorum arkadaşlar. El Primo'ya karşı olacağım. El Primo'ya karşı olduğumda ne olacaklarını biliyorsunuz zaten. Aa, dede ile El Primo bir de başka bir şey dede. Hadi be dede. Yen onları Noel Baban. Noel Baba'nın arkadaşıya benziyorsun. El Primo hadi be yen. Dede. Dede hadi be. Hadi be. Aynen yap şunu. Haydi dede. Haydi dede şimdi. Ben buna dede diyorum arkadaşlar bu oyuncu. Aa, El Primo'yu mu yeniyorlar? Yes! Oh, yes! Eğlenceliydi tabii ki de. Devam edelim. Çıkış diyelim. Evet. Evet. Barley'i açtık arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Tabii ki de. Haydi diyelim. Ama arkadaşlar. Hadi bismillah. Kim geldi? Aa, hangisini açsam? Dedeyi mi açsam? Biti mi açsam? Ben bunu açayım ya. Seç. Ta buraya kadar yükseleceğiz. Lan. Buradan. Of, daha çok var. Aa. Şurayı bir bitirsek hayırlısı. Evet, başlayabiliriz. Arkadaşlar ben bunu tabii ki de şimdi şey yapmayacağım. Oynamayacağım şimdi, bu oyuncuyla biraz yükseleceğim. Evet, başlayalım. O nasıl şeydi? Başlı. Öyle bir şey dedim ki. Yani değişik. Hadi be. Hadi ya. Kesin bize bot verdi. Çünkü neden arkadaşlar, bu oyunda kimse yok. Vermiş mi? Aa, bot yok. El Primo. El Primo. Sessizlik diyor. Lan bu da El Primo gibi. Şu yandaki Arapçalı kanka. Ablamızmış. Ablamızı gördük. Aha, ablamızmış. Lan El Primo beni öldürüyor. Aha şimdi işte geliyor. Özel harekat. Turu kazandık. Benim şurada şeylerim var. Onları neden kullanmıyorum? Lan bu El Primo mu yoksa lan?
Lan iyi de ben kendime can yaptım. Hadi be El Primo. El Primo. Heh sağ ol. Lan hadi sene kafayı yeme. Hadi bak şunu yenersin şu küçüğü. Aha bir tane daha varmış. Hadi. Hadi. Hadi be aslanım. Oho aferin. Ama diğerinin canı çoğalıyor hızlıca. He. Hadi be bizim arka arkadaşımız. Hadi aslanım vur bir tane daha yeneceksin ya. Vur bir tane daha yeneceksin arkadaşlar, şansı görüyor musunuz? Evet yendik. Çok güzeldi. Oho çok güzel. Çok e, e, Bakalım burada bize ne kadar sonra ooo bayağı verecek. Şuradan şöyle oyna diyelim. Ama dur şimdi çıkalım başka bir şey oynayalım. Knockout değil de savaş topu oynayalım. Bayağı seviyorum ben savaş topunu arkadaşlar. Evet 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 evet. Başlayalım mı? Başlayalım. Love love. <laughs> Hemen öldüm. Hadi ben kaleciyim o zaman. Ya ne kalecisi ya? Ya El Primo beni her zaman öldürüyor. Arkadaşlar. Böyle bir şey normal mi? Çekilin. Evet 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 evet. El Primo gider misin? Git ya. Ben gol atacaktım. El Primo bak şimdi sevmemeye başlayacağım. Ben bunu öldüreceğim. Kafaya taktım ve öldürdüm. E bizim kaleler hep büyüdü. Böyle bir şey olabilir mi? Buradan mesela atsalar gol. Aha. Bildiğin ki kes kes e, kes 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 kesinlikle kesinlikle yeneceğiz. Hep de kelimeleri karıştırıyorum. Bu El Primo beni hep öldürüyor ya.
Seni öldüreceğim El Primo. Sen beni öldürürsün ha. Ben de seni öldürürüm. Lan topa ok atıyor. Topu patlatacak.
I'll fix this.
Ne haber? Sürpriz. Oo, gol attık.
Out of my way, jabroni!
Brat. Bir. Kazandık. Arkadaşlar kazandık. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Abone olan tablet olsun, like atan telefon olsun ve on altı kademeye ulaştık. Görüşürüz arkadaşlar.